Tatlı, büyülü ve kötüleri yakalama avında günü kurtarmak bize düştü. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Vay canına, geliyoruz. Mükemmel. En iyi tarz böyle yapılır. İşin bittiğinde onay imine dokun. Aferin. Mükemmel. Çok sevdim. O piti piti. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Vay canına, dünyayı kurtarmak senin elinde. İşin bittiğinde onay imine dokun. Aferin. Doğuştan yeteneklisin. Ah, meyvelerim, şunlara da bir bak. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunlara bayıldım. İşin bittiğinde onay imine dokun. Süper. Meyve gibi harika. Bakalım bu ip bizi nereye götürecek? Meyve gibi harika. Bu şimdiye kadar gördüğüm en özel süper kahraman kostümü. Şimdi pozunu seç ve bir fotoğraf çek. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. Bu çok havalı. Günü kurtar süper kahraman. Uçup mor pasta adamın sana fırlattığı pastaları yakalamak için ekrana dokun. Meyve gibi harika. Sana güvenebileceğimizi biliyordum. Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Doğuştan yeteneklisin. En güzeli bu değil mi? Aa, süper özel hediye. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Bunlar da kazanabileceğimiz diğer hediyeler olmalı. Tüm harika hediyelerini görmek için buraya dokun. Gözlerime inanamıyorum. Sanki bir sürü doğum gününü bir araya getirmişler. Arkadaşlarımın da giymek istediklerini biliyorum. O yüzden birini seç ve bırak hayal gücün konuşsun. Arkadaşlarımın da giymek istediklerini biliyorum. O yüzden birini seç ve bırak hayal gücün konuşsun.